Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda çok uzatmadan Osmanlı padişahlarının ölüm sebebini açıklayacağız. Osman Gazi gut hastalığından öldü. Orhan Gazi veba hastalığı. Murad Hüdavendigar Sırplar tarafından şehit edildi. Yıldırım Beyazid bin dört yüz ikideki Ankara Savaşı'nda Timur'a yenilip esir düştükten sonra yaşadığı ağır yenilgi ve itibar kaybı yaklaşık sekiz ay sonra yani sekiz Mart bin dört yüz üçte üzüntü sonucu intihar etmiştir. birinci Mehmet Çelebi bir av sırasında attan düşüp öldü. ikinci Murat üzüntü sonucu felç. Fatih Sultan Mehmet Han'ın cesedi taht kavgaları yüzünden on dokuz gün sarayda unutulmuştu. Öyle ki ceset kokusundan kimse yaklaşamaz hale gelmiş, kaftanı üzerine yapışmıştır. Anlatılan kaftan şu an Topkapı Sarayı'nda sergileniyor. İkinci Beyazıt oğlu tarafından öldürüldü, oğlu tahta geçti. Yavuz Sultan Selim çıban sebebiyle felç. Kanuni Sultan Süleyman Zigetvar Kalesi'nin kuşatması sırasında hayatını kaybeden Kanuni Sultan Süleyman ölüm haberi askerler arasında moral bozukluğu yaratmaması için gizlendi. Cesedi bozulmasın diye iç organları çıkartılarak otağının bulunduğu yere gömüldü. İkinci Selim yani halk arasında bilinen adıyla Sarı Selim hamamda düşme sonucu beyin kanaması geçirdi. Üçüncü Murat prostat kanseri. Üçüncü Mehmet kalp krizi. Birinci Ahmet tifüs sonucu felç. Genç Osman askerleri tarafından boğduruldu. Dördüncü Murat gut hastalığı. Sultan İbrahim annesi tarafından boğduruldu. Avcı Mehmet zatürreden öldü.